Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz talep eden Antalya Milletvekili Sayın Çetin Osman Budak. Buyurun Sayın Budak.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin tümü üzerine Cumhuriyet Halk Partisi adına söz almış bulunmaktayım. Bazı kanunlarda, hiçbir zaman için anlamadım, 7. senesine girdi milletvekilim. Hangi bazı kanunlar? Ortaya karışık salata. Bu kanun, yani bu 298 sayılı kanun içinde bir tane çok çok önemli, ülkenin geleceği için, çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği için bir madde var. Bu madde çocuklarımızın geleceğini, ülkenin sanayisini, ülkenin ihracatını, ülkenin gelişmişliğini engelleyecek bir kanun maddesi. Biraz sonra onun detaylarına değineceğim. Ve bunu biz komisyona getirdiğimiz zaman tam plan bütçede çalışmalar yapılıyor. Bu kanun bir elma şekerinin içine sarılmış, elma şekerinin içinde zehir olan limanlar vardı. Elma şekeri neydi? TRT payı kaldırılacak. Vatandaşın ağzına bir parmak bal çalmaktır bu. TRT payının kaldırılmasını yıllardır biz de istiyoruz elektriğin üstünde ama yani toplamda %2 bile değil. Yani 100 liralık elektrikte 2 lira bile olmayan bir paydan bahsediyoruz. Dedik ki madem bunu yapıyorsunuz, bandrolden aldığınız TRT payından alınanın 5 katı. Bunu da kaldırın o zaman. Eğer samimiyseniz. Ama böyle bir samimiyet nerede? Hiç bugüne kadar görmedik. Şimdi o gün plan bütçe burada harıl harıl çalışırken bu maddeyi buraya koyduktan sonra gece yarısı o madde, 16. maddeydi o zaman bu liman kanunu. Gece yarısı çekildik, biz de çekildi, biz de ümitlendik. Ha dedik, yani hem komisyonda komisyon üyesi arkadaşlarımız da biz orada çok ciddi bu konuyla ilgili sakıncaları anlattık. Herhalde aklı başına geldik dedik. Geldi dedik iktidarın. Bu işin uygulamasının son derece yanlış olduğunu gördü dedik. Ama nerede? Aslında burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de aldatmaya yönelik bir operasyonmuş. Plan bütçe de burada görüşmeler yapılırken konu uzamasın, bir an önce bunu geçirelim, ondan sonra biz bunu tekrar yine bir kılıfın içine sokar, bu zehiri millete yuttururuz dediniz. Ha.
Peki o kılıf neydi? O kılıf ki kamuoyunda bugün bizim tartıştığımız konunun sadece stokçulara 50 bin lira olanı 100 bin liraya, 500 bin liraya çıkartıyoruz. Bak bu fiyat artışlarının sebebi bu sanayiciler var ya, bu esnaf var ya, bu tüccar var ya, bunlar yapıyor bunu diyebilmek için o maddeyi, stokçular maddesini sadece cezayı arttırdığınız bir maddeye getiriyorsunuz ama yine nereden emir alındıysa bu kanun maddesini anayasaya aykırı olmasına rağmen meclisin önüne getiriyorsunuz. Bu kabul edilebilir değil. Ha şimdi biraz önce çıkarken arkadaşlar dolar kurlarına baktım. Dolar ve euro kurlarına. Dolar 13,55 kuruşa gelmiş. 13 lira 55 kuruşa gelmiş. Euro da 15,300 kuruşa gelmiş. Peki ne yapmıştınız siz 20 Aralık gecesi? Dolar 18,5 liraydı. Dolar 18,5'tan geriye gelmesi için bir gece yarısı operasyonu yapmışsınız. İlkel çağlarda kalmış, rahmetli Özal'ın da şiddetle eleştirdiği bir bankacılık ürününü milletin önüne sundunuz. Ve büyük bir şovla yaptınız bunu. Kabine toplantısı, Bakanlar Kurulu kabine toplantısından sonra Sayın Cumhurbaşkanı çıktı, açıklamalarda bulundu ama gece 8'di. Piyasalar kapalıydı. Hiç kimsenin önünde ekran yok. 1000 dolar, 2000 dolar, 3000 dolardan fazla vatandaşın çıkıp piyasadan dolar alması mümkün değildi. Sonra iş anlaşıldı. Gece yarısı büyük bir operasyon yapıldı. 18,5 liradan TL'ler satıldı. Aşağı doğru giderken 10 liraya doğru, sabaha doğru ya da sabah başka bir operasyon, biraz önce Sayın Erdoğan anlattı. Başka bir operasyonla daha büyük bir soygun düzenlendi. Büyük bir soygun. Dünya tarihinde böyle bir soygun görülmemiş. Dünya tarihinde böyle bir soygun yaşanmamış. Bir gecede 18,5'tan 10,5 liraya kadar gelen dolar, biraz önce söyledim, şimdi 13,5 lira. Yani ne kadar gitmiş iki haftada? İki hafta bile değil. Gittiği rakam %30 arkadaşlar. %30. Geldiği yerden gittiği yere. Ha, bir de bir veriye baktım. Acaba dedim dolar mevduatları bozulmuş mu? Dolar mevduatları bozulmuş mu? Şu anda toplam mevduatların içinde Döviz mevduatı %65. Bireylerin %67. Bireylerin %67, şirketlerin %64, ortalaması %65. Yani Türk parasına güveni tamamen yok etmişsiniz. Bu sizin iktidarınızda oldu. Tamamen Türk lirasından insanlar kaçıyorlar. Ve sonra da stokçuluk falan filan diye geldiniz. Biraz sonra ona da geleceğim. Bakın burada işte veriler, Merkez Bankası'nın verileri. Yabancı mevduatla ilgili neredeymiş? 163 milyar 800 milyon dolarmış 22 Aralık'ta. Ben 30 Aralık'a aldım. 30 Aralık'ta çıktığı yer 165 milyar dolar. Yani Türk vatandaşları, yani vatandaşlarımız aşağı yukarı 2,5 milyar dolar daha satın almışlar. E ne oldu sizin operasyon? Ne oldu sizin operasyon? Hazinenin hala soyulmasına devam ediyorsunuz. Dün Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. İhracatçılar Meclisi'nde yaptığı toplantıda dedi ki 78 milyar gibi bir mevduat dolar garantili mevduata yatırıldı. Yani o mevduat 78 milyar çok küçük bir para. 78 milyar gibi bir rakam o günden düne kadar ya da bugüne kadar para buraya yatırılmış. Hiç kimse güvenmiyor. Dolar mevduatını bozmuyor. Ya piyasalar nasıl fiyat oluşturacak da bu fiyatlarını aşağı çekecek? Adam yüksek kurdan almış, yüksek kurdan stoklarına koymuş, aramalı ham maddeyi üretim yapacak, zaten stoklarını kaybetmiş. Satmış adam malını. Ciddi stokları vardı pandemiden dolayı reel sektörün, adam mallarını satmış. Yerine koyacak o stoğu. Neyle koyacak? Yurt dışında da fiyatlar inanılmaz döviz bazında artmış. Türkiye'de %36 diye açıkladığınız bir enflasyon var. TÜİK'in rakamları arkadaşlar, TÜİK'in rakamlarına göre üfe yani üretici fiyat endeksi %80 artmış. İnandırıcı mı? Değil. Niye inandırıcı değil? Bakın şu elektrik zamlarına da geleceğim. Sadece TÜİK rakamı. Bizim İstanbul Büyükşehir Belediye'miz geçen sene ihaleye çıkıyor. Halk ekmekler için un alacak. Geçen sene, tam bir sene önce bir çuval unu 127 liraya alıyor. 127 liraya alıyor arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde, yani yılbaşından birkaç gün önce, bir hafta önce yine ihaleye çıkıyor. İhaleye çıktığı zaman en düşük fiyatı veren bugünkü bir çuval unun fiyatının %170 üstünde. 240 lira civarında, 250 lira civarında.
Peki TÜİK ne açıklamış? Aralık ayı enflasyonunda unun bir yıllık artışını %85 açıklamış. Şimdi üretici fiyat endeksi %80 ise, tüketici fiyat endeksinde %36 ki Sayın Genel Başkanımız eğer TÜİK'in önüne gitmeseydi o rakam öyle açıklanmayacaktı. Oraya gitti ve TÜİK biraz da mecbur kaldı. Bu rakamı o seviyelere kadar çekti. Şimdi elektrik zamları gece yarısı inanılmaz elektrik zamları geliyor. Elektrik zamları yine birlikte herkes şoka girdi. Ya bırakın insanlar bir yılbaşında ağız tadıyla bir yılbaşı geçirsinler. Ertesi gün yapıverin. Ne oldu bu kadar da yani ertelediniz? O kadar mı sıkıştınız da bu zamları koydunuz? Ya bu olabilecek bir şey mi? İnanılır gibi değil. Şimdi bunların hepsi yol, su, elektrik olarak bütün hane halkların hepsinin evine girecek. Bir de diyor ki bazı milletvekilleri, AK Partili milletvekilleri, AK Partili ilçe, il yöneticileri, ya ne olacak, tasarrufa gitmek lazım. Aç gezmek diyor, aç gezmek diyor sağlığa faydalıdır diyor. İnsan vücudunun diyor 15 gün diyor ayda aç kalması diyor sağlık işaretidir diyor. Sağlıklı yaşamak için bunu yapmak lazım. Bir tanesi de çıkıyor diyor ki kısın diyor doğalgazlarınızı, kaloriferlerin, giyin kazakları üstünüze, battaniyenizi üstünüze sarın, tasarruf edersiniz diyor. Ya bu reva mıdır bu halka? Reva mıdır bu halka? Bir de Sayın Cumhurbaşkanı yine ekonomiyle ilgili ilk 10 büyük ekonomiye gireceğiz iddiasını sürdürmeye devam ediyor. Milletin aklıyla alay ediyor. İlk 10 ekonomi değil, bakın bir rakam göstereceğim. IMF'nin rakamları bunlar, IMF tahmini. Şimdi bu döviz kurlarıyla birlikte nereye geleceğimizi göreceğiz. Dünyanın en büyük ekonomileri 25'e kadar saymış. Türkiye 21. sırada arkadaşlar. Bu tahmin. Önümüzdeki günlerde bu rakamlar netleşecek. Yani G20 ülkelerinin rakamları netleşecek. Biz hangi seviyede olacağız hep birlikte göreceğiz. Şu anda G20 ülkelerinden, yani gelişmiş 20 ülke ekonomisinin dışına atılmış bir Türkiye'den bahsediyoruz. 2011 yılında söylenmişti. İlk işte 2023'te ilk 10 ekonomiye gireceğiz. İhracatımız 500 milyar dolar olacak. Kişi başına düşen milli gelir 25 bin dolar olacak. Ve bu nakarat hala devam ediyor. Ya inanılır bir tarafı kalmadı. 8 bin kişi başına milli gelir 8 bin doların altına düştü. Etiyopya, Angola gibi ülkelerin seviyelerine geldik neredeyse. Enflasyon sıralamasında da hani ilk ona giremedik ama enflasyon sıralamasında Yedinciliğe yükseldik arkadaşlar. Dünyanın en fazla enflasyonu olan 7 ülkesinden bir tanesi olduk. 7. olduk. Ya bunlarla nasıl övünüyorsunuz? Nasıl milleti aldatıyorsunuz anlamak mümkün değil. İhracat. Şimdi ihracat rakamlarına bakıyoruz. İhracatçı arkadaşlarımız geçmişte, milletvekilinden önce ihracatçı arkadaşlarımız burada vardır. Hep konuşuruz. İhracat bir şeyle ölçülür. Katma değeriyle ölçülür. Eğer ne kadar yüksek teknolojili ürün ihraç ederseniz siz gelişmiş olan ülkesinizdir. Bizim bir de bir ölçüsü vardır ihracatın. 1 kilogram ürünün dolar karşılığı değeri. Bir türlü 1,5 doların üstüne çıkamadık. Yani bundan aşağı yukarı bir 6-7 sene önce 1,60 milyar dolar, 60 dolara kadar çıkmıştık. Şimdi geldiğimiz yer burası. Yani ülkemizin kaynakları çok ucuz fiyatlarla, çok ucuz emekle ne oluyor? Başka ülkelere transfer ediliyor. Bu ülkenin kaynakları başka ülkeye transfer ediliyor. Bu ihracatla övünmek lazım. 225 milyar dolar az değildir. Ama hedef 2023 500 milyar dolar ve gelinen noktada yüksek teknoloji ürünler maalesef %3'ler seviyesine inmiş. Ha bir de şunu yaptılar tabii. İhracatçıları ödüllendirdiler. Yaptığınız ihracatın %25'ini, yani 1000 dolarlık ihracat yapıyorsanız 250 dolarını hemen anında herhangi bir bankada Merkez Bankası'na yatırılmak ve Türk parasına çevrilmek üzere, bugün çıktı bu karar, çevrilmek üzere bozdurmak zorundasınız. Dövizinde istikrar yok ki. O zaman ihracatçıya yapacağınız şey, eğer ihracat yükselsin istiyorsanız, ihracatçıya yapacağınız iş geleceğe yönelik döviz kuru garantisi vermenizdir. Enflasyona diyecek bir şey yok. Stokçulukla ilgili sürem de daraldı. Stokçulukla ilgili gerçekçi olun. Ekonomiyi bozdunuz, ekonomiyi yerle bir ettiniz. Şimdi suçlu arıyorsunuz. Stoksuz ne üretim olur ne satış olur. İnsanlar zaten stoklarını kaybettiler. Sermayelerini kaybettiler, sermayelerini arkadaşlar. Esnaf, tüccar, sanayici sermayesini kaybetti bu çılgın döviz hareketlerinden. O yüzden arttırın arttıracağınız kadar. Eğer gerçekten stokçuluk yapan birisi varsa o stokçunun gidin boğazına yapışın. Niye 20 senedir bu ülkede stokçu yoktu ki? Şimdi mi türedi bu stokçular? Zaten o kanun duruyordu. Biraz önce arkadaşlarımla konuşuyorum. Soru önergesi vermişler. Bir tek, bakın 20 senede bir tek stoktan dolayı bir kişiye ceza yazılmamış. Gelin fahiş fiyatları konuşalım.
Devletin uyguladığı, AK Parti iktidarının uyguladığı fahiş fiyatlarla ilgili kim nereyi basacak? Rekabet kurumu mu gidecek basacak o kurumları? Enerji fiyatlarını, petrol fiyatlarını, elektrik fiyatlarını kim kontrol edecek? Bu fahiş fiyatların sorumlusu kimdir? Şimdi bu gelen torba kanunla ilgili kanunun 6. maddesi Etibank, TEK, TÜH ve özelleştirilen elektrik dağıtım şirketleri adına tapuda tescil edilmiş mülkiyet ve mülkiyetten gayri aynı haklardan dağıtım faaliyetlerine ilişkin olanlar TEDAŞ Genel Müdürlüğü'ne iletim faaliyetlerine ilişkin TEDAŞ Genel Müdürlüğü'ne talepleri halinde bedelsiz olarak devredilir. Güzel. Komisyonda tartıştık bunu. Uzun uzun tartıştık ve Sayın Abdullah Tancan, Bakan Yardımcısı. O dedi ki bu direklerin çevresindeki 3 metre 5 metrekare yerler 57.025 adet TEK'e ait ve dağıtım şirketlerine ve Etibank'a ait de 6.745 adet taşınmaz. Nedir bunlar dedik? Böyle dedi. Diğerleri dedik Etibank'ta olanlar, onları bilmiyorum dedi. Buradaysa kendisi biraz sonra onun da cevabını almak isteriz. Biz de dedik ki bize gönderir misin? Çok kalabalık dedi, çok fazla dedi yer tutar dedi. Çekmek dedi sayfalar dolusu. Tamam dedik, elektronik ortamda bize gönderin. Komisyondaki arkadaşlarım bunları biliyor. Ve bugüne kadar birkaç defa aramamıza rağmen bugüne kadar bu belge ve bilgi gelmedi. Bugün kanunu tartışıyoruz burada. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanun tartışıyoruz. Biz bunları istiyoruz. Çünkü Etibank'ın sadece benim memleketim Antalya'da ferrokrom var, pil fabrikası var. Efendim orada bir yığın krom madeni var, krom ocakları var. Sadece Antalya'da. Bunların değeri milyar dolarlarla ölçülmez. Ve ciddi iddialar var. Bir de benden önceki arkadaşlar da söz ettiler. İletim hatlarının özelleştirilmesiyle ilgili büyük planlar olduğu söylendi. Limanlar meselesine gelince. Şimdi Trabzon Limanı'nın Borsa İstanbul'daki hisseleri son 2 yılda arkadaşlar %185 artmış. %185. Borsa İstanbul'da artıyor. Böylesine hızlı artan, dünyanın en stratejik merkezleri olan limanlar bir şekilde kapanın elinde kalıyor Türkiye'de. İnanılır gibi değil. Dünyanın hiçbir yerinde 25 yıldan fazla özelleştirme olmaz. Türkiye'de de 25 ile 30 yıl aralığında yapılmış bundan önce. 97'de başlamış, 25 yıllar civarında yapılıyor. Ama müstemleke ülkelerinde, Savaş halinde olan ülkelerde böyle kiralamalar görülüyor. Mesela Suriye. Rusya 49 yıllığına Suriye'de bir limanı kiralıyor. İşletme hakkını alıyor. Türkiye müstemleke memleketi değildir. Türkiye'de bu kadar stratejik öneme sahip, her dönemde ticaret savaşlarının yaşandığı bir dönemde bu limanların sürelerinin uzatılması hiçbir akla mantığa sığmaz. Buradan bir şey geliyor aklıma. Antalya Havalimanı örneği. Antalya Havalimanı 2026'ya kadar işletme süresi vardı arkadaşlar. 2026'ya kadar işletme süresi vardı. Apar topar bir ihale yapıldı, anlamadık. Herhalde dedik ilk seçimde gidecekler. Buranın süresini uzatalım. Bir ihale yapıldı. İhale yapıldı ama. Buradaki süre uzatımlarının hiçbirinde ihale yok. Pazarlık usulü var. AK Partili komisyon üyesi arkadaşlarımın da içine sinmedi orada bunları biz anlattığımız zaman. Ve Antalya Havalimanı iki firma katıldı. Bir firma 5 milyar 250 milyon avro, diğer firmanın teklifi ise 5 milyar 750 milyon avroydu. Kaç paraya bitti biliyor musun? 8,5 milyar euroya bitti. 8,5 milyar. İhale olunca böyle olur. Ha, süresi.
Tamamlayalım lütfen.
Şimdi son olarak bunların hepsi pazarlık usulü gidecek. İhale yapılması şarttır. Böyle bir madde yoktur. Ama Antalya Limanı ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu Katar sevdanızın kanıtı Antalya'dır. Bir sene önce Antalya Limanı globalden Katarlara işletme devre yapıldı. 140 milyon dolara bir sene önce burada söyledik. Mecliste söyledik. Bu işte bir iş var. Bunların süresi uzatılacak dedik. Ve bugün geldik o Katar sevdanız, Katar sevdanız. Bugün geldik 49 yıllığına uzatılıyor. Yani 2067'ye kadar Antalya Limanı ki İzmir'den Mersin'e kadar böyle bir liman, konteyner limanı yok. Ve bu limanı siz Katarlılara peşkeş çektiniz. Ve Antalya Limanı bu şekilde Katarlıların eline geçmiş oldu. Ve bununla bitmeyecek, burada da uyarı olsun. Bununla bitmeyecek çünkü Antalya'da 1100 metre
Tabii yani benim herhangi bir şey dememin imkanı yok yani bu konuyla alakalı meclis başkanımızın takdirini şey yapamam.
Teşekkür ediyoruz Sayın Budak.
Ama siz mesela bu konuyu arz ederken kendisine ben de yanınızda olurum inşallah. Tabii tabii. Da şey yaparız. Tabii ki tabii ki. Aynen aynen. Tamam tamam. Tamam. Tamam inşallah. Tamam. Tamam. Olur abi. Olur abi. Meclisteyiz, meclisteyiz.
Antalya'nın bütün kıyılarının rezil duruma geliyor.
Sağ ol. Amin, amin inşallah abi.
Teşekkür ederiz Sayın Budak.
Evet, ya gelemedim.